Discord Geliştiricisi kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Discordsunucu.com sayfasına Discord sunucumuzu nasıl ekleyebileceğimizden ve de aynı zamanda da işte bu web sayfası ne işimize yarayacak gibi konulardan bahsedeceğiz. Böylelikle de hem Discord sunucumuzu uygulamalı şekilde bu siteye ekleyeceğimiz zaman nasıl üye çekebileceğimizi de öğreneceğiz. Bütün konulara değinmiş olacağız yani kısacası. Bu yüzden videoyu gerçekten sonuna kadar dinlerseniz arkadaşlar bu videoda çok faydalı içerikler bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra işte bu siteyle ben şu an anlaşmalı olduğum için arkadaşlar benim şu andaki ekranda yazan indirim kodumu eğer ki bu sitede Discoin alırsanız %20 indirim sağlamış oluyoruz biz de sizlere işte. Atıyorum 500 TL'lik bir ürün aldınız diyelim bu sayfadan veyahut ki işte Discoin. Onun işte %20 indirimi kaç oluyor? 400 TL inmiş oluyor. Böylelikle de 100 TL kazancınız olmuş oluyor. Yani 100 TL daha fazla az ödemiş oluyorsunuz. Bunun gibi etkinlikler de mevcut arkadaşlar bu sitede. O zaman videomuza başlamadan önce videoma like atarsanız ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman başlayalım şimdiden. Şimdi bu site arkadaşlar öncelikle ne işe yarıyor? Bundan bahsedelim. Şimdi buradaki zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şu anda da kendileri globale açılmaya yöneldi. Yani Discord sunucunuzu bütün ülkelere tanıtmanızı olanak sağlıyor şu anda. Bu sayfadaki bütün Discord sunucuları kendi işte sunucusunu diğer insanlara tanıtmak için bu siteye ekliyorlar ve siz de normal kullanıcılar yani bu sayfaya gelip işte ben hangi sunucuya katılsam, mesela buraya ben işte sohbet yazdığım zaman örneğin gördüğünüz gibi burada bir sürü sohbet sunucusu çıktı. Yani burada işte aktiflik var mı, kaç tane çevrim içi var, kaç tane üye var, kaç kişi tarafından beğenilmiş, bütün istatistiklere bakmamıza olanak sağlıyor. Böylelikle de işte Discord sunucumuzu, yani hangi Discord sunucusunda takılabileceğinizi çok rahatlıkla araştırabiliyorsunuz. Mesela ben bu siteyi çok fazla kullanıyorum. Niye? Şimdi ben web yazılımıyla ilgilendiğim için buraya mesela bir yazılım yazdığım zaman buradaki gördüğünüz işte bot geliştiricileri sunucusu olsun, veyahut ki işte şu ne bileyim yani WebTas olsun, bir sürü zaten sunucu var gördüğünüz gibi. Bu da sizin gerçekten çok fazla rahat bir Discord sunucunuzu bulmanıza olanak sağlıyor böylelikle. Diğer olaylara gelirsek zaten Discord sunucu sahipleri için çok fazla bir avantaj var. Mesela buradaki sponsor Discord sunucuları en yüksek kademeli olan en büyük public sunucular veya normal Discord sunucuları. İşte atıyorum buradaki gördüğünüz şu an çoğu sohbet sunucusu. Bu yüzden çok fazla üye çekebiliyorlar. Ama hiçbir zaman en iyi sunucular bu sunucular olarak düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü buradaki öne çıkan normal Discord sunucuları olsun. Bunlar da çok fazla üye çekiyor. Ve normal Discord sunucularını da çekiyor. Ve şöyle bir olay var. Top 100 diye bir tane sistem var bu sitede. Top 100 oylar. Mesela işte hangi Discord sunucuları en fazla beğenildiyse onları ilk 100'e sokuyor ve 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralamalı bir şekilde 100'e doğru gidiyor yani kısacası. Bunun bir de üyeler sistemi var. Zaten anlattığım sistem gibi. Bunun bir de ses özelliği var. Aynı şekilde çalışan. Diğer şeylere gelirsek arkadaşlar, burada zaten teknoloji, işte bot, destek, eğitim, eğlence, finans, public, müzik, oyun gibi gibi bir sürü zaten şeyler var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi blog sayfası var. Yani kısacası bu site gerçekten sizin normal bir Discord kullanıcıysanız çok rahat bir şekilde Discord sunucusunu bulmanızı olanak sağlıyor. İşte ben mesela buradan gelip atıyorum benim Discord sunucumla da karşılaşabilirsiniz. Mesela buradaki gördüğünüz oy sistemiyle ben de ön plana çıkmaya çalışıyorum. Onun dışında diğer Discord sunucu sahipleri de zaten bu sitede kendi sunucularını eklediği için 1 olsun, 5 olsun, belki 100 olsun, belki de 1000 olsun üye çekebilme potansiyeline sahip oluyorlar. Şimdi ben kendi Discord sunucumu bu siteye ekleyeceğim. Nasıl ekleyebileceğimizden şimdi bahsedeceğim. Bunun için zaten açıklamada bulunan discordsunucu.com sayfasını gelerek arkadaşlar sağ kısımda giriş bölümü olan butona tıklamamız lazım. Normalde yetkilendir diye bir tane buton çıkması lazım sizde. Çünkü ben daha önceden hesabım giriş yaptığım için otomatik bir şekilde senkronize giriş yapmış oluyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bizim profilimiz normalde bu. Buradan zaten bütün her şeyi kontrol edebiliyorum. Fakat ben kendi Discord sunucumu ekleyebileceğim için buradaki sunucuların bölümüne geldim. Buradan da zaten benim yönetici olduğum bütün Discord sunucusunu bana listeliyor. İşte ben normalde şu an bu sunucuyu ekleyeceğim. Çünkü bu Discord sunucusu normalde benim, fakat bu sitede ekli olduğu için şu an ekleme yapmayacağım o sunucuyu. 5. bölümde olan arkadaşlar Discord sunucumu geldim. Buradan ekle butonunu tıklamama lazım. Bazen konuşamam burada, kusura bakmayın. Gerçekten hani dalga geçecek olan varsa geçebilir. Hiç sıkıntı olmaz yani. Buradan şimdi kendi Discord sunucumu geldim de bir tane davet kodu oluşturmam lazım. Bunun için geldim kanalın insanlığı davet et butonuna tıkladım. Davet et bağlantısını düzenlediğim zaman asla dedim. Çünkü bu niye asla dedim arkadaşlar? Şunu söyleyeyim. İşte bir hafta sonra falan Discord sunucunuzun daveti atıyorum işte gittiği zaman, geçersiz olduğu zaman bu sitede sizin Discord sunucunuz ekli olsa dahil insanlar gelemeyecek. Bu yüzden davet kodunuzun sınırsız ve işte şu limit olmamasına dikkat edin. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben şimdi buradan işte bakayım. Yani şu şekilde yazmamız lazım galiba. Ben bu şekilde yazdım. Gönder dedim ve benim Discord sunucumun bilgilerini bana burada listeliyor. Bunu sadece doldurmam lazım. Bunu bir videoda yapmıştım. O videoda sağ taraftan izlersiniz. Ama tekrardan yapacağım şu anlık. Buradaki zaten şimdi açıklamaya boş boş şeyler yazacağım. Şu an geçici süreli olması için.
Çünkü normalde yapmayacağım. Video çekebilirim diye şu anlık bununla dondum. İlk önce arkadaşlar bu Discord sunucunuzun açıklamasını yazmanız lazım. Bu açıklama çok önemli. Niye önemli? Şu yüzden. Buraya böyle hani düzgün bir şeyler yazın ki bu Discord sunucunuz işte bir sayfada listelendiği zaman adamın ilgisini çekebilsin. Yani insanların ilgisini çekebilsin. Adam da yani insan da sizin Discord sunucunuzu gelsin. Yani böyle klasik şeyler falan yazmayın. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Sunucu amaçlarına geldiğimizde sunucunuz ne işe yapıyor? İşte veyahut da ki işte insanlar sizin Discord sunucunuzu geldiğinde neler yapabileceğini buraya da yazmanız lazım. Ve en önemlisi kurallara geldiğimizde arkadaşlar burada Discord sunucunuzun kurallarını kısaca ve özce bir şekilde yazmanız lazım. Bunun aşağısında da kategori bölümümüz var. Buradan diğer veyahut da ki işte diğer yetişkin, spor, oyun, müzik, public, finans, eğlence gibi gibi bir sürü kategorilendirme sistemleri var. Bu sunucuyu ben ekleyecek olsaydım zaten muhtemelen eğitim olurdu. Bu yüzden ben şu anlık eğitimi seçeceğim. Veyahut ki destek de olabilirdi gerçi. Bunun dışında arkadaşlar sunucunuz eğer ki NSFW sunucusuysa, yani dediğimi şu an anlayanlar anladı zaten. Artı 18 bir sunucuysa bunu kesinlikle bu butonu işaretlemeniz lazım. Aksi takdirde bu sunucuda banlanırsınız, bir daha açılmayabilir. Buna dikkat edin lütfen. Onun dışında zaten bu üye sayısı falan bunlar otomatik bir şekilde gelen şeyler. Sunucuyu ekle dediğim zaman sunucu başarıyla eklendi dedi. Muhtemelen şu anda zaten belki açık kaynak falan olmuştur. Yani herkes tarafından gözükebiliyordur muhtemelen. Şimdi burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar Discord sunucumuzun gözetim sayfası bu oluyor. Yani testing server mesela yazarsak şu an çıkmayabilir. Ama bir kişi geldiği zaman işte atıyorum bu sayfaya böyle bir şey yazdığı zaman çıkıyormuş mesela. Bu sunucumuza tıkladığınız zaman böyle bir ekranla karşılaşacak artık. Bunun dışında önemli bir şeyden bahsedeceğim ben size. Bunun için kendi sunucumu geldim ve bu botu eklememiz lazım. Yani tabii ki de isteyenler ekleyebilir ama eklerseniz gerçekten Discord sunucunuzu çok fazla böyle %300 diyeyim daha fazla insanla tanıtabilirsiniz. Zaten burada ne demek istediğimi şimdi anlatabilirim ama devam et dedim. Yetkilendir dedim. İsterseniz yönetici yetkisi vermeyebilirsiniz ama verirseniz daha iyi çalışır. Onu da belirttim. Şimdi beni bir tane web sayfasına yönlendirdi. Kendi web sayfasıymış. Kendi sunucuma geldim arkadaşlar. Şimdi ben burada mesela işte DCSV yazalım. Bu da diğer global olan bir URL bağlantısı. Aynı siteye gidiyor zaten. Şimdi buradan arkadaşlar slash komut mikrofonu hareket ettirdim. Slash komut yazdığım zaman böyle bir komutlar gelecek karşımıza. Buradan bizim dil seç dememiz lazım. Normalde demesek belki çalışır ama ben yine de güven almak istiyorum. Dil seçimizi Türkçe yaptıktan sonra veya İngilizce de yapabilirsiniz. Kurulum dememiz lazım. Şimdi ben slash kurulum yazdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Böyle bir tane butonlar geldi. 4 tane. Buradan oy ver dediğim zaman da bize şu anlık böyle bir güvenlik sistemi şey yapıyor. 23 artı 29 kaç ediyor bilmiyorum. Hesaplamam lazım. Matematiğim biraz kötüdür. Kusura bakmayın. Şöyle hesapladığım zaman 52 ediyormuş. Bizim ordunun plakası. Gördüğünüz gibi burada oy verenler listesini beni soktu. Ve şu an Mart ayında bir oy ile 100. sıradasın diyor. Yani 100'den sonra gelen sunuculardan bir tanesisin diyor şu anlık bize. Ve aynı zamanda da Discord sunucunuzdaki kullanıcılar bu kanala gidip sunucunuza oy verebilir ve böylelikle de daha fazla ön plana çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ve yorum yap dediğimiz zaman da gördüğünüz gibi buradan zaten bütün her şeyi yapabiliyoruz. Mesela şu an ben böyle bir şey yazsam her türlü gider. Ama şu anlık böyle bir şey yapmayacağım. Bunun dışında da buradaki zil butonuna tıklarsanız arkadaşlar size 24 saat veya bir dahaki oy süreniz geldiği zaman hatırlatma yapacak. Çünkü şu anda mesela oy veremeyiz. Daha yeni oy verdiğimiz için. Discordsunucu.com sitesi bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi biz satın alma bölümüne geçelim. Buradaki bakiyemize tıkladığımız zaman burada otomatik bir hesaplama sistemi var. Şimdi ben burada mesela atıyorum. Tekrardan gelelim biz bakiye. Bir tane bug oluştu galiba. 5000 diyelim. Kaç oldu bu? Aynen 5000 Discoin alalım diyelim mesela. Toplam 938 TL tutuyormuş. Ödeme geç dediğim zaman burada indirim kodunuzu girin diyor. Çünkü KDV'de hesaplandığı için toplam şu an 1125 TL tutuyor normalde. İndirim kodunu ben DC geliştiricisi yazdığım zaman kodu ekle dedim. Ve ne oldu? 100 eksi 187 TL düşmüş oldu. Böylelikle de şu anki hesabım 937 TL işte 50 kuruş falan filan toplamını geldi. Buradaki işte bu kutuda işaretlediğim zaman ve isterseniz bu şeyi de okuyabilirsiniz. Ben okuyamadım ama neyse. Bu şekilde arkadaşlar bizim indirim kodumu da kullanabilirsiniz. Böylelikle de eksi, yani eksi diyorum pardon, yüzdelik olarak 20 oranında indirim kodu da almış olursunuz. Ve sunucunuzu ön plana çıkaracaksınız eğer ki işte Discoin aldıktan sonra buradaki tekrardan sunucuların bölümüne geldikten sonra buradaki düzenli butonu basacaksınız veya pardon düzenli değil, öne çıkar butonu tıklayacaksınız. Ne olacak bundan sonra? Öne çıkan butonu tıkladığım zaman buradaki gördüğünüz 5 tane paketten birini seçebiliyoruz. Örnek atıyorum ben de işte az önce 5000 DCS yani Discoin alsaydım yani bu 3 aylık sunucumu ön plana çıkartabilirdim. Ve ne kadar daha fazla ay veya gün olarak alırsınız size daha fazla avantaj sunuyor. Ve ben bu öne çıkan paketi alsaydım zaten şu an burada sunucum listelenecekti ve aynı zamanda da mesela yazılım yazdığım zaman tekrardan burada 3. sırada listelenecekti. O yüzden illa sponsorluk almanıza gerek yok ama öne çıkan alırsınız gerçekten sunucunuzu çok fazla üyeye tanıtabilirsiniz. Maddi durumu olmayanlar için de Almak istemeyenler için de zaten almasını zaten gerek yok. Çünkü bu site tamamıyla ücretsiz olduğu için Discord sunucunuzu bütün herkese ücretsiz bir şekilde tanıtabilirsiniz. Bu sadece gerçek iş yapanlar için. Çünkü büyük public sunucular veya küçük public sunucular eğer ki büyümek istiyorsa bunu kesinlikle yapmak zorundalar. Çünkü bir oyun reklam vermeden hiçbir zaman büyüyemez mesela. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Bunun dışında işte tekrardan sunucuların bölümüne geldim ve buradan sponsor ol butonuna tıkladım. Sponsor ol dediğim zaman da bunun 3 aylığı 25.000 Disco'ymuş. Sponsor biraz pahalı ama bu çok çok büyük sunucular için. Bu yüzden ilk önce ben sizin yani sponsordan dışında öne çıkan paketi almanızı tercih ederim arkadaşlar. Bunun dışında zaten pek diyeceğim bir şey kalmadı galiba. Eğer ki video gerçekten işinize yaradıysa arkadaşlar videoma like atabilirsiniz. Bunun dışında da kanalıma abone olursunuz. Gerçekten çok fazla sevinirim. Videomuzun sonuna geldik. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.